Evet, Sürdürülebilirlik Zirvesi Çukurova, Çukurova Üniversitesi buluşmasına hoş geldiniz hepiniz. E, programımız iki bölümden oluşacaktır. İlk bölümde açılış konuşmaları yapılacak. Ardından bir panelimiz olacak. E, şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere ilk olarak Çukurova Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlter Ünlü Kaplan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın katılımcılar, değerli konuşmacılar ve sevgili öğrencilerimiz. Öncelikle sizleri saygıyla selamlıyorum. Çukurova Üniversitesi ev sahipliğinde A R C Su Teknolojileri ana sponsorluğunda Agro T V tarafından düzenlenen ve canlı olarak yayınlanan Sürdürülebilirlik Zirvesi'ne hoş geldiniz. Bugün Adana'da, Çukurova'nın kalbinde, Çukurova Üniversitesi'nde sizleri misafir etmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Çukurova Üniversitesi elli yılı aşan deneyimi ve araştırma üniversitesi kimliğiyle Çukurova'nın bereketli topraklarında sürdürülebilirlik alanındaki çalışmalar ile ziraat, iklim, çevre, su, ekonomi, refah gibi konuları toplumlar, yasa yapıcılar, işletmeler ve bireyler açısından titizlikle ele almaktadır. İklim değişikliği, su kıtlığı, tarımsal kaynakların erozyonu, işletmelerin karbon ayak izi ve tüketicilerin alışkanlıkları gibi bir dizi faktör, sürdürülebilirlik konusunda karşı karşıya olduğumuz zorlukların sadece birkaçıdır. Ancak bu zorluklarla başa çıkmak için bir araya geldiğimizde çözüm yollarını bulabilir ve uygulayabiliriz. İklim değişikliği konusunda kararlılıkla hareket etmeliyiz. Ayrıca su kaynaklarını etkili bir şekilde yönetmeli ve suyun verimli kullanımını teşvik etmeliyiz. Tarım sektöründe sürdürülebilirlik, gelecek nesillere sağlıklı gıda tedariğini tedarik etmek için hayati öneme sahiptir. Toprak erozyonunu önlemeli, biyoçeşitliliği korumalı ve kimyasal kullanımını azaltmalıyız. İşletmeler sürdürülebilirlik ilkelerini iş yapma modellerine entegre etmelidir. Karbon ayak izi ve atıkları azaltmalı ve yenilenebilir kaynaklara yatırım yapmalıdır. Sürdürülebilirlik yolunda elbette tüketicilere düşen görevler de bulunmaktadır. Bu zirveyi bu önemli konuları tartışmak, deneyimlerimizi paylaşmak ve birlikte hareket etmek için bir fırsat olarak görmek gerekir. Bu yolda önemli bir adım atarak farkındalık arttıran, bilgi veren değerli konuşmacılara, üniversitelerde gerçekleştirdiği buluşmalarda alanın uzmanlarıyla üniversiteleri ve ilgili tüm tarafları bir araya getirme gayretiyle çalışan Agro T V yöneticilerine ve sponsorlarımıza sürdürülebilirlik alanına sağladıkları önemli katkılar için huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyor. Hepimiz için keyifli ve verimli bir zirve olmasını temenni ederek hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, Çukurova Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlter Ünlü Kaplan'a değerli konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Şimdiki konuğumuz Çukurova Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Serkan Yılmaz Kandır. Kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Rektör Yardımcım, değerli hocalarım, saygıdeğer konuklarımız, sevgili öğrencilerimiz, öncelikle hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün çok önemli bir zirve, çok önemli bir toplantı gerçekleştiriyoruz. Sürdürülebilirlik kavramı aslında insanlığın geçmişine baktığımızda o kadar da eski bir kavram değil. bin dokuz yüz seksen üç yılında ilk olarak resmi bir şekilde Birleşmiş Milletler kayıtlarına geçmiş ve son yıllarda giderek önemi artan ve artık uzun yıllar boyunca da güncelliğini koruyacak bir kavram haline geldi. Şöyle vurgulamalıyız. Ben e, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi dekanıyım. Kendi disiplinlerimize baktığımda sürdürülebilirlik ile ilişkisi olmayan bir disiplinimizin pek de olmadığını görüyorum. Örnek vereyim. Haziran ayı içerisinde şu an burada bulunan Sayın Jale Hocam muhasebe ile sürdürülebilirlik ilişkisi üzerine, raporlanması üzerine, bu faaliyetlerin raporlanması üzerine bir faaliyet gerçekleştiriyor. Teşekkür ederiz şimdiden. Bunun dışında bu işin boyutları neler? Hep düşünülür. Nedir? Çevre, iklim değişikliği, tarımsal üretim. Ancak aslında tamamen bunlarla sınırlı bir kavram değil. İşin ekonomik boyutu, gelir boyutu, tüketici boyutu, finansman boyutu ve muhasebe boyutu dediğimizde liste sonlu değil, uzadıkça uzar. İnsanlığın ekonomik ya da üretimle ilgili her türlü faaliyetini etkileyen bir boyutu var, birden fazla boyutu var. O yüzden bu toplantıyı biz çok fazla önemsiyoruz ve çok verimli bir toplantı olacağına inanıyorum. Bunu temenni ediyorum. Ee, kıymetli konuklarımıza buraya değerli zamanlarını ayırıp da geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu güzel toplantının, bu faydalı toplantının sponsorluğunu gerçekleştiren A R C Water şirketi ve Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alkan Bey'e de tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Verimli bir toplantı diliyorum, saygılarımı sunuyorum.
Çukurova Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Serkan Yılmaz Kandır'a konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Sıradaki konuğumuz Agro T V Türkiye ve Azerbaycan C E O'su Doğan Başaran, kürsüye davet ediyoruz.
Kıymetli izleyenler, Çukurova Üniversitesi ev sahiplerine teşekkür ediyoruz. Sayın Rektör hocamıza, hocamıza da buradan teşekkürlerimizi paylaşıyoruz. Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanımız, Sayın Hocalarımız, değerli arkadaşlarımız. Kıymetli bizimle beraber gelen konuklarımız, hoş geldiniz. Ben bu sahneye, bu e, salona iki bin on altı yılında gelmiştim. O zaman biz Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi ile iklim su tarım perspektifiyle ne yapılmalı programı yapmıştık. O dönemki konseptimiz e, Çukurova bölgesinin sürdürülebilir tarımı ile ilgili yapılacak çalışmanın aktarılmasıydı. Karataş Ziraat Odası Başkanı vardı, Turunçgil Yetiştiricileri Birliği Başkanı vardı, Ticaret Borsası Başkanı vardı. E, Ziraat Fakültesi öğrencisi e, arkadaşlarımızın yoğun bir e, farkındalığı da vardı. Bugün ise sürdürülebilirlik temasını konuşuyoruz. Biz Agro T V perspektifiyle ele aldığımız zaman sadece Türkiye'de değil, birkaç farklı ülkede çalışmaları olan yayıncılık faaliyetini globale taşımış, beraberinde bu çalışmalarla tarımı e, temel alıp sürdürülebilirlik merkeziyle yeşil mutabakata, karbon ayak izine, e, suyun gelecek dönemindeki kıymetli kritik konusuna, iklim değişikliği meselesinin şu anki yakıcı konusu gibi meseleleri uzman ve değerli isimlerle ele alıyoruz. Üniversitelerde yapmaya çalıştığımız mevcut organizasyon yapısı da aslında biraz farkındalığı bu zemine çekmek ve bu zeminde sektörün ne beklediğini paylaşmak adına da hem öğrenci arkadaşlarımızı hem de e, hocalarımızın bu konudaki gündemlerini birleştirmeye çalışıyoruz. Çukurova Üniversitesi hem köklü bir üniversite hem de bölge içinde Türkiye'ye örnek olduğunu e, biliyoruz ve bunun yayınlarımızı da etki edeceğinin farkındayız. O yüzden bugünkü etkinliğimizi sadece bir buluşma olarak değil, aynı zamanda başka örnek e, çalışmaların da e, bir başlangıcı olarak kabul ediyoruz. Bu ev sahibi için teşekkür ediyoruz ama e, beraberinde e, bizim bölgemizdeki yaşanan özellikle su gibi büyük krizlerin veya iklim krizi gibi konuların e, önümüzde önemli bir konu olduğunda aktarmak gerekiyor. Bu yıl bizim e, bundan sonraki rotamız e, ilk defa bir Türk devletinde olan e, Dünya İklim Konferansı'nın buluşması Azerbaycan'da, COP yirmi dokuz Azerbaycan e, programını işlemiş olacağız. Orada da özellikle e, dünyanın e, belki yüz seksen yüz doksan e, ülkesinden gelen liderlerin buluşmasıyla iklim meselesinin tartışılmasını yakından takip etmiş olacağız. Bugün biz bunları size anlatırken gelecek dönemde özellikle öğrenci arkadaşlarımız mezun olduğunda e, bu konuları kendileri liderlikleriyle sürdürmüş olacak. Keza hocalarımız da bu konuda vizyon aşılamaya çalışıyor. Biz iki bin on altı yılında e, ben bu kürsüde olduğumda o zamanki birçok arkadaşımız şimdi mezun oldu. Meslektaşımız oldu. Ben de bir e, Ziraat Fakültesi mezunu e, bir sektörden birisiyim. Mezun oldu ve onlarla şu anda biz birçok proje yerine getirmiş oluyoruz. Dileriz birkaç yıl sonra sizlerle beraber farklı projelerin liderliğini siz üstlendiğinizde yine beraber oluruz. Ve sizlere bugünden bu desteğimizi paylaşımımız için de mutlu oluyoruz. Ev sahipliği için de üniversiteye tekrar teşekkür ediyor. İyi bir yayın olmasını diliyorum.
Evet, şimdi ikinci bölümümüz başlayacak. İkinci bölümümüzde bir e, panelimiz var. Panelimizde Boğaziçi Üniversitesi İklim Değişikliği ve Politikaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Levent Kurnaz olacak. Belgesel yapımcısı Coşkun Aral, A R C Su Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı C E O'su Alkan Canbay olacak. Aynı zamanda Çukurova Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Deniz Zeren olacak. Onları da sahneye davet ediyorum.
Ne yapayım? Kral.